TPÖÇG deyince aklına gelen ilk kelime ne?
TPÖÇG deyince aklıma gelen ilk kelime aidiyet. Çünkü ben bir topluluğa bu kadar ait hissedebileceğimi TPÖÇG sayesinde öğrendim.
Kampta yaparken en çok eğlendiğin anın neydi?
Ben İç İşler Koordinatörlüğü'nün staj platformu ekibindeyim ve İç İşler olarak bir oturumumuz vardı. Ee, online olarak kamerada gördüğüm arkadaşlarımı canlı olarak birebir temas eder şekilde gördüğümde çok duygulandım ve çok mutlu oldum. Orada bir güvenli alanda hissettim kendimi. O yüzden kampta en eğlendiğim an e, koordinatörlük olarak oturumumuzun gerçekleştiği andı.
Bir sonraki kampa geleceklere tavsiyelerin neler olur?
Bir sonraki kampa geleceklere tavsiyelerim tanışabildikleri kadar çok insanla tanışsınlar. Burada kocaman bir aileyiz ve hep dediğimiz gibi bu oda seni seven insanlarla dolu. O yüzden hiç çekinmesinler, yeni insanlarla tanışsınlar, bildikleriyle otursunlar, sohbet etsinler ve bu ailenin tadını çıkarsınlar.
TPÖÇG'ü nasıl hatırlayacaksın?
E, TPÖÇG'ü bu kadar farklı insanların bir araya gelerek aile olmasıyla hatırlayacağım. İyi ki TPÖÇG kampa gelmişim.
Sizin için kampın en güzel anısı nedir?
Bizim için kampın en güzel anısı kesinlikle T Y K oturumlarında gönüllülerle beraber birlikte olduğumuz zamanlar diyebilirim. Çünkü onların yüzündeki mutluluğu görmek çok güzel bizler için ve bir şeyleri başardığımızı hissetmek, onlara dokunmak duygusal olarak çok güzel hisler hissettiriyor bize.
TPÖÇG kampı özetleyen bir cümle söyleyebilir misiniz?
Açıkçası özel bir zamanda, özel bir yerde, birbirinden özel insanlarla olmak diyebilirim.
TPÖÇG kamp senin için nasıl bir önem taşıyor?
TPÖÇG Store ekibinde buraya katılmam cidden büyük bir heyecan, büyük bir tecrübe oldu. Ee, bol bol insanla iletişime geçtim. Ee, cidden anlatılmayacak kadar güzel bir deneyimdi bu. Ayrıca burada o iletişime geçtiğim insanlarla bazen tanıştım, konuştum. Ee, bazı konularda fikirlerini öğrendim. Bu da benim için çok değerli. Bu kamp gerçekten bana çok şey kattı, çok şey, çok iz bıraktı. Ee, galiba evet, bu kamp benim için çok güzeldi.